Ama gü- güzel bir haberimiz var. O güzel haberi seninle birlikte vereyim, ondan sonra git. Bekle. Bir kızımızı bulduk. Ya evet.
Hayır.
Güzel haberi vereyim, sen güzel haberi dinle, ondan sonra git. Şimdi önce on altı yaşındaki kızı Sevda Nur Akta beş Ağustos saatte beş Ağustos ama anne on gün diyor. Ee, işte kayboluyor. Kızı kuaför olarak çalışıyor. Yasaklı madde kullanıyormuş maalesef. Nursel Arslan'dan e, bahsediyorum. E, Nazilli'de e, yaşıyor. Birkaç kez Sevda Nur evden e, kaçmış. E, Aydın İl Emniyet Müdürü Sayın Mehmet Suat Ekici ile konuştuk. Sayın Müdürümün de dün akşam kendisiyle konuştuk. Merak etmeyin Didem Hanım, e, biz kızımızı hemen buluruz dedi. Gece de buldu. Çok büyük şükranlarımı iletiyorum. E, kocaman alkışlarımı gönderiyorum. Anneyi de davet ediyorum alkışlarınızla. Gözü aydın. Gel gel. Nursel Hanım gelir misin? Gözün aydın.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Vallahi kızını bulduk. Ah canım.
Allah razı olsun.
Ay Allah senden de.
Çok seviyorum sizi.
Ay sağ ol, teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Gözün aydın, mutlu musun?
Teşekkür ederim. Çok mutluyum Didem.
Çok hızlı oldu ama güzel oldu hızlı olması.
Evet, evet. Çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde.
Ay sağ ol. Çok teşekkürler.
Ben ay, günlerden beri şey yapıyordum, bulamıyordum.
Gel.
Kimse şey yapmıyordu.
Hı hı.
Ama siz çok...
Sağ ol.
Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun. Ne demek?
Sizin sayenizde.
Sağ ol. Ne demek? Ne demek? Ne demek?
Arkadaşlar gerçekten yalnız değiliz. Yalnız Didem Hanım gerçekten
Kurban olurum. Ay teşekkür ederim. Ay teşekkür ederim canım canım.
canım benim. Gerçekten burada her şey gerçek.
Canım benim.
Her şey güzel.
Sağ ol, ne demek?
<laughs> Heyecandan bayılacağım.
Kızın kızın ay, ay bayılma sakın sakın, nasıl tutar, elinde çiçeğim var. İyi misin? Ben yanına geleyim. Ay beraber düşüyorduk, sen düştün.
Teşekkür ederim.
Ay aşk.
Çok sevindim.
Ay ne demek?
Heyecandan.
<laughs> Ne demek? Ne demek?
Siz çok seviyorum gerçekten.
Ne demek? Ay canım kurban olurum, ne demek? Önemli olan kızına kavuştun ya.
Gerçekten yalnız değilsiniz, programı hakkıyla yapıyorsunuz.
Ay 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 tabii ki yalnız değilsiniz. Asla yalnız değilsiniz. Asla.
Çok teşekkür ederim.
Sen yeter ki kızından vazgeçme, kızına sahip çık. Ben elimden gel.
Didem Hanım, ben yalnız çocuğumu o alıştıranları şeyleri hepsini şey yapmam.
Tamam. Dur konuşalım, izleyiciler yüzünü görsün. Ay tatlım benim. Sakin ol. Of nasıl çarpıyorsun böyle ay. Şimdi bak kızını bulduk. Müdürümüze de çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Herkese buradan beni yardım eden herkese Allah razı olsun.
Ne demek? Ama mesele şu. Kızımız tekrar kaçabilir. Şu anda yurda, tabii sen kayıp başvurusunda daha önce bulunmamışsın.
Evet.
Kayıp başvurusunda bulun...
Hayır bulunmuştum da şimdi daha, ön, daha önce şey oldu.
Yani e, ama olsun, yine kayıp başvurusu tekrar bulundun.
Ha. Evet, evet.
Ondan sonra e, ve senin kızın tabii e, şu anda yurtta, tamam mı?
Evet, evet.
Yurda verildi kızın. E, yani on altı yaşında olduğu için e, onun isteği de çok önemli.
Evet, onu getireceğiz mi belki de ama? Evet. Evet.
E, şimdi bizi arayanlar da var, tedavi ettirmek istiyoruz diyen kurumlar da var.
Evet. Allah razı olsun.
Önemli olan tedavi ettirmek.
Evet, evet. Ama benim kızım kendi başlamadı.
Tamam aşkım benim.
Bunu başlatanları konuşalım. Bir de bir de öbür çocuklar falan filan dediniz ya.
Tamam, onlara da onlara da konuşuruz. Onların hepsini zaten emniyet müdürümüz bize söz verdi.
O ha, o onları beni öl demesinler.
Sayın müdürüm.
Benim çocuklarım kullanmıyor yani. Yalan söylüyorlar.
Aa, yok yok yok.
Benim çocuklarım.
Emniyet müdürümüz söz verdi. Gerekenler hepsi yapılacak.
Tamam.
Kızımızın tedavisiyle ilgili olarak da biz kendisiyle de konuşuruz. Eminim emniyetin de bu alanda çalıştığı bazı yerler vardır. Bunu bir tahminle söyle.
Teşekkür ederim. Hepiniz Allah razı olsun.
Ama müdürümüze bir kocaman bir alkış ya. Yani şöyle söyleyeyim.
Ben Aydın Emniyet Müdürümüzle şöyle saat e, istihbarat şefimizle de Müslüm Bey'e de kocaman bir alkış, o da çok yoğun çalıştı. Müslüm'e de. Evet. Ve Dursun Hanım'a da, koordinatörümüz Dursun Hanım, Dursun Karasakal bizimle birlikte, ona da kocaman alkış.
Teşekkürler hepinize, çok teşekkür ederim. Öpüyorum sizi kocaman, çok seviyorum hepinizi yardımcı olduğunuz için.
Evet evet. Ya şöyle söyleyeyim, e, biz müdür beyle toplantı yapıyorduk. Yayından çıktıktan sonra sekiz gibi konuştuk. Saat on birde falan o civarda haberi geldi, on bir on iki gibi. Rukiye güzel haber oldu, mutlu musun? Bak güzel haber verdik. Stresli haber olunca çok geriliyor.
Evet.
Hayır, artık birbirimizi çok iyi tanıyoruz.
Ama şimdi biraz düzeldi yani buradan vardığında evet.
Ha.
Ümit yoktu yani bu geriye döner.
Ya faydan çok olmuş, ben onu gördüm, çok sakinleşmiş.
E, ge- yani zaten o zaman gibi olaydı gelemezdi.
Tamam, su vereceğim sana, susuz kaldım dedi, gözün aydın.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Tedavisi için de elimizden geleni yapacağız.
Allah razı olsun.
Ama şimdi...